Sevgili İstanbullular, değerli kardeşlerim, hemen bakıyorum. Sizleri en kalbi muhabbetlerimle selamlıyorum. Doğumunun seneyi devriyesinde Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam'ı rahmetle, minnetle, özlemle anıyor. Kendisine bağlılığımızı bir kez de bu toplantı vesilesiyle ifade ediyoruz. Yüce Allah'tan Resulünün şefaatine, rızasına nail olmayı bizlere nasip etmesini diliyoruz. Bu vesileyle Hazreti Peygamber Efendimizin ehli beytini ve ashabını da hürmetle yad ediyorum. Allah'ın selamı üzerlerine olsun. Bu değerli organizasyonu düzenleyen Çekmeköy Belediye Başkanı ve Marmara Üniversitesi Rektörü, İlahiyat Fakültesi Dekanı ekiplerini ayrı ayrı tebrik ediyorum. Bu yarışmanın düzenlenmesinde emeği geçen herkese ülkem ve milletim adına teşekkür ediyorum. Siyer-i Nebi yarışmasına katılarak o eşsiz insanı, Peygamberimizi anlatan o aşkı, o ruhu, o azmi içtenlikle yüreklerinde hisseden tüm eser sahiplerini kutluyorum, tebrik ediyorum. Mühim olan bu yarışmayı kazanmak değildir. Bizlere iki cihan saadetinin kapılarını açan o mübarek peygamberimizi anlamayı, anlatmayı kendine dert edinmek, inanın dertlerin, sıkıntıların en güzelidir. Ellerine kalemi alarak Nur peygamberini, güllerin elçisini kağıda aktaran bu gençliği gördükçe ülkem adına, milletim adına ne kadar gururlandım bilemezsiniz.
Biz işte böyle bir gençlik istiyoruz. Elinde döner bıçaklarıyla dolaşan bir gençlik istemiyoruz. Molotof kokteyli ile dolaşan gençlik istemiyoruz. Demir bilyeler atacak sapanlarla dolaşan gençlik istemiyoruz. Biz saygıyı, sevgiyi, özellikle de sevgili Peygamberimizin izinde bulan bir nesil istiyoruz. Kitabını, peygamberini bilen, inancını yaşayan, tarihine, kültürüne, özellikle de vukufiyeti olan bir gençlik bu ülkenin bekasının teminatıdır. Var olma sorumluluğunu, Allah'ın yeryüzündeki halifesi olma bilincini iliklerine kadar hisseden bu gençliği gördükçe gelecek için daha çok umutlanıyorum. Gençler, siz bizim gururumuzsunuz. Siz bu ülkenin, bu milletin, ümmetin göz bebeğisiniz. Allah gayretinizi, sayenizi mübarek kılsın, niyetinizi menziline ulaştırsın. Değerli kardeşlerim, değerli kardeşlerim, bizim medeniyetimizde, ilim geleneğimizde zengin bir siyer kültürü, geniş bir siyer-i nebi birikimi var.
1400 yıllık İslam tarihi boyunca pek çok ilim adamı, sanatçı, edebiyatçı dili döndüğünce, ufku yettiğince Peygamberimizi çağına anlatmaya, dönemine tanıtmaya çalışmıştır. Bu siyer geleneğimize, zengin birikimimize rağmen hala ideal bir siyer kitabı üzerinde ittifak edilmiş bir çalışma ne yazık ki bulunmuyor. Her dönemin kendine özgü siyer külliyatı yazılmış, yazılmaya da devam ediyor. Bakıyorsunuz bu kitaplardan bazıları çok fazla malumata boğulmuş, tamamen ilmi saiklerle yazılmış eserler. Dolayısıyla gençlere, okuyucuya hitap etmiyorlar. Bazı siyer kitapları da çok okunmasına, dili, üslubu nedeniyle tercih edilmesine rağmen içeriği bakımından, bilgilerin doğruluğu açısından güvenilir bulunmuyor. Burada bir hususun altını özellikle çizmek istiyorum. Dünyadaki kağıtların tümünü doldursak, mürekkebin hepsini kullansak bile o rahmet peygamberini anlatamayız. Onu tarif etmeye mısralar kafi gelmez. Onun yüceliğini dile getirecek kelimeler bulamayız. Gençler, hiçbir kitap onu Kur'an-ı Kerim kadar güzel ve doğru anlatamaz, anlatamamıştır. Kur'an'da Cenab-ı Zülcelal Hazretleri Peygamberimize biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik diyor. Bu ifadenin üstünde bir ifade olabilir mi? Bir kutsi hadiste Allah'ın Peygamberimiz için sen olmasaydın, eğer sen olmasaydın alemleri yaratmazdım dediği ifade ediliyor. Alemlere rahmet olarak gönderilen, alemlerin hürmetine yaratıldığı Hazreti Muhammed'i yazmak, aslında onu yaşamak, yolundan gitmek demektir. Peygamberimiz ilmin, hikmetin, irfanın kaynağıydı. Dünyayı aşkla, insanlığı ilahi kitapla buluşturdu. Peygamberimizin gönüllerde yol açtığı coşkuyu tarif edebilmek gerçekten çok zordur.
Siyer yazmak, adeta İslam'ı yazmak, Kur'an-ı Kerim'i açıklamak, tefsir etmek demektir. Burada bizlerin de okuduğu, itibar ettiği Muhammed Hamidullah Hoca'yı, Allah rahmet etsin, tanıma imkanını buldum. Gerçekten çok farklı, muhteşem bir insandı. O İngiltere gibi o topraklarda gerçekten Allah Resulü'nü onun kaleme alması, gerçekten İslam peygamberini yazması çok çok anlamlıydı, çok çok farklıydı. Onun büyük eseri İslam peygamberini anmadan geçemeyiz. Aynı şekilde Üstad Necip Fazıl da Çöle İnen Nur kitabında o güzel üslubuyla, o ruhları hareketlendiren, gözleri yaşartan cümleleriyle bizleri Peygamberimizle buluşturdu. Rabbim her ikisinden de razı olsun. Daha bu alanda tabii çok yazılmış eserler var. Ben İmam Hatip Okulu'ndaki Siyer-i Nebi kitabımızın yazarını da tabii burada anmadan geçemeyeceğim. Allah rahmet etsin, Zekai Konrapa hocamızın yazmış olduğu eser. O da muhteşem. Çok adeta hani lübbül lüb derler ya, özetin özeti. Öyle bir eser. Peygamberimiz üstadın cümleleriyle söylersek, gaye insan, ufuk peygamber idi. O geldiği dünyayı kararmış ruhları, kirlenmiş kalpleri sözleriyle, yaşantısıyla, güzel ahlakıyla aydınlattı. İnsanlığa rehber, önder oldu. Peygamberimiz mesajlarını tüm insanlığa, tüm dünyaya iletti. Hakkı tebliğ ettikten sonra da her fani gibi bu dünyadan dar bekaya, ebedi aleme geçti. Peygamberimiz 63 yaşında bu dünyayı terk edince Müslümanlar inanamadı. İnanmak istemedi. Çünkü onunla birlikte yaşamak, onun kelamını dinlemek, sohbetinde bulunmak, onun ashabı olmak, teneffüs ettiği havayı ciğerlerine çekmek, ashabı için saadetlerin en büyüğüydü. Burada bir hususa dikkat çekmek istiyorum. Sahabenin büyüklerinden Hazreti Ömer radıyallahu anh, onun vefatını biliyorsunuz kabullenemedi. Tüm celaliyle kim Hazreti Muhammed öldü derse kılıcımla onu parçalarım dedi.
Fakat sahabenin en olgunu, itidallisi olan Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh biz Müslümanlara daha o esnada bir büyük dersi verdi. Dedi ki Hazreti Ebu Bekir, kim ki Hazreti Muhammed'e tapıyorsa bilsin ki o ölmüştür. Kim ki Allah'a ibadet ve kulluk ediyorsa bilsin ki Allah haydır, ölümsüzdür. Sevgili kardeşlerim, gençler, işte ubudiyet budur. Kulluk budur. Ama bugün kula kulluk edenlerin ne yazık ki acı dramlarını yaşıyoruz. Bugün o sıkıntıları yaşıyoruz. Farkında değiller. Kula kulluk ediyorlar. Bizler bugün Müslümanlar olarak Hazreti Ömer'deki sevgi, aşkı, bağlılığı yüreğimizde taşırken aynı şekilde Hazreti Ebu Bekir'deki itidali de muhafaza etmek, yaşatmak mecburiyetindeyiz. Bir gün tüm faniler bu dünyadan çıkıp gidecek. Ebedi alemde bizi iki şey yalnız bırakmayacak. Biri imanımız, ikincisi dünyada yaptığımız ameller, hizmetler. Biz işte bu anlayışla hareket ederek Kur'an-ı Kerim derslerini, Siyer-i Nebi derslerini okullarda tüm çocuklarımızın öğrenebilmelerine imkan sağladık. Elhamdülillah. Bunlar yasaklanmış mıydı? Yasaklanmıştı. Şimdi İmam Hatip okullarımızda böyle bir sıkıntı var mı? Yok. Orta, lise hepsinde. Düz okullarda da yine aynı şekilde seçmeli olarak bu derslere girme imkanımız var mı? Var. Biz siz gençlere güzel bir gelecek bırakmak, ülkemizi dünyada müstesna bir yere taşımak, milletimizin rızasını kazanmak için çabalıyoruz. Ama hepsinden öte Allah'ın rızasını kazanmaktır.
Gençlerimiz başta olmak üzere milletimizin desteğinin her zaman yanımızda olduğunu da hamdolsun görüyoruz, biliyoruz. Ama bakıyorsunuz birileri çıkıyor, birileri çıkıyor, Kur'an'a meydan okuyor. Birileri çıkıyor, bakıyorsunuz sevgili peygamberimizin o yoluna, sünnetine meydan okuyor. Ve bunlar bunu yaparken de ne yazık ki demokrasiden bahsediyor, özgürlükten bahsediyor, bunlardan bahsediyor. Herhalde bunlara milletimiz gereken dersi vakti geldiğinde gerekli yerde verecektir. Bu ülkede kimse kalkıp da bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli ifadelerine yasak getiremez, asla yasak koyamaz. Bu tür çevreler var mı? Var. Ezan seslerinden rahatsız oluyoruz diyenler var mı? Var. Ben o zaman diyorum ki işte bunlara en güzel dersin verileceği mahal demokrasilerde sandıktır. Burada gereken dersin verilmesi lazım. Değerli kardeşlerim, değerli kardeşlerim, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem veda hutbesinde şöyle demişti. Ey müminler! Size iki emanet bırakıyorum. Onlara sahip çıktıkça yolunuzu hiç şaşırmazsınız. O emanetler Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim ve peygamberin sünnetidir. Evet, İslam ülkeleri olarak, Müslümanlar olarak hiç şüphe yok ki bugünkü sıkıntılarımızın, sorunlarımızın temelinde bu emanetlere sahip çıkamayışımız vardır. Bizler eğer rehberimizin izinden hakkıyla gidiyor olsaydık, coğrafyamızda bunca zulüm yaşanmaz, bunca kan akmaz, bunca gözyaşı dökülmezdi. Irak'ta kim kimi öldürüyor?
Müslüman, Müslümanı. Suriye'de kim kimi öldürüyor? Müslüman, Müslümanı. Yemen'de kim kimi öldürüyor? Müslüman, Müslümanı. Libya'da kim kimi öldürüyor? Müslüman, Müslümanı. Tek farkları var. Mezhep. Mezhep. Onun için geçenlerde bir ziyarette bir ülkenin en üst düzeydeki yöneticisine onu söyledim. Benim dinim Sünnilik değil. İnanıyorum ki sizin dininiz de Şia değildir dedim. Bizim dinimiz İslam'dır. İslam. Olaya buradan bakmamız lazım. Şimdi biz burada belirleyici olarak dinimiz İslam'ı aldığımız zaman bu sapkınlıklardan kurtuluruz. Ama alamazsak bu felaketler devam edecektir. İşte şu anda 2 milyon insan misafirimiz. Bize geliyor. Batı ne diyor? Çok başarılısınız. Tebrik ederiz. 2 milyon insanı burada ağırlıyorsunuz. Gelen para da onlardan 250 milyon dolar. Harcadığımız para 5,5 milyar dolar. Ama biz açık kapı politikasıyla bu bombalardan kaçan insanları dışarı etmedik. Niye? Biz bu sevgili peygamberin, evet, ümmetiyiz de onun için. İnsanlık onun yolunu suya hasret canlılar gibi gözledi. Dünya içinde bulunduğu karanlıktan çıkmak için o kutlu Nebi'yi aşkla, özlemle, hasretle bekledi. Ondan önce insanlık ne yapacağını bilemez hale düşmüştü. Adaletsizlik, acı, kan, gözyaşı, zulüm her yeri sarmıştı. Tüm yeryüzü huzur, bereket, güvenlik derdine düşmüş, beşeriyet sevgiye, şefkate, merhamete aç bir hale gelmişti. Alemlerin efendisi dünyayı şereflendirdiğinde, evet, her anlamda insan sömürüsü tüm hızıyla sürüyordu. Çok açık söylüyorum. Bugün dünya adeta yeniden Hazreti Muhammed'in risalet vazifesini aldığı dönemi yaşıyor. Bugün yine bir büyük çıkmaza sürüklenen insanlık düştüğü o kör kuyudan kurtarılmayı bekliyor.
Peygamberimiz zulmün, adaletsizliğin kaynağı olan kula kulluğu kaldırıp atmıştı. Kabileciliği, ırkçılığı elinin tersiyle iterek barış ve kardeşlik iklimini yeşertmişti. Ezenlerin, sömürenlerin, zulmedenlerin iktidarlarını ellerinden alarak onların yerine merhameti, adaleti, şefkati, sevgiyi ikame etmişti. Bugün de bakıyoruz petrol adına, doğal kaynaklar adına, mezhepçilik adına birileri fütursuzca mazlumların ahını alıyor, masumların kanını akıtıyor. Kula kulluk adı konulmamış bir kölelik halinde giderek güçleniyor. Kan dökmeyi, zulmü, terörü, şiddeti kendilerine yöntem olarak belirleyenlerin iktidarı her geçen gün yaygınlaşıyor. Bu coğrafyada hiçbir dönemde kavmiyetçilik, mezhepçilik, zalimlik bugünkü kadar prim yapmamıştı. Adını doğru koymak lazım. İslam dünyası bugün bir fetret dönemi yaşıyor. Suni sınırlar, parçalanmış kalpler, tel örgülerle ayrılmış ruhlar İslam dünyasını çepeçevre sarmış durumda. Zannetmeyin ki zulüm payidar olur. Zannetmeyin ki bu fetret dönemi ila nihaya devam eder. Müslümanlar elbette rahmet peygamberinin yolunu, izini yeniden bulacak. Bu konuda hepimize büyük sorumluluk düşüyor. Kardeşlerim, unutmayın, haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır. Gençler, bu hadisi şerifi sindirmiş bir millet olarak bir insanın ölümünü tüm insanlığın ölümü olarak kabul ediyoruz. Hangi ad altında olursa olsun bizleri bilinmeze, kaosa itmek isteyenlere karşı yekvücud olacak, dimdik karşı duracağız. Bakınız hadisi şerifte ne diyor? Kim Müslüman kardeşinin onurunu savunursa Allah da kıyamet gününde onun yüzünden cehennem ateşini savar diyor.
Kardeşlerimizin onuru bizim onurumuzdur. Yüce Peygamberimizin emanetini hakkıyla taşıyacağımızdan kimsenin kuşkusu olmasın. Elbette onu sevmek, elbette onun ümmeti olmak kutlamalara sıkıştırılamayacak kadar büyüktür. Hazreti Muhammed'i sevmek, mirasını üstlenmek, sünnetini yaşamak demektir. Mahallemizde yetim mi var? Karnı aç olarak uykuya dalan mı var? Eşinden zulüm gören bir kadın mı var? Ve biz buna rağmen hayatımızı hiçbir şey yokmuş gibi sürdürüyor muyuz? Evet, öyleyse biz o Nebi'nin emanetini hakkıyla yerine getiremiyoruz demektir. Gazze'de, Suriye'de, Irak'ta İslam adına, din adına kelle kesiliyorsa, başlar kesiliyorsa, Müslümanın itibarına, şerefine her gün lekeler sürülüyorsa, onun mirasına layık olamamışız, ilkelerini sürdüremiyoruz demektir. Dünya yaratıldıktan sonra nice devletler kuruldu. Medeniyetler inşa edildi. Sayısız ordular memleketleri işgal etti. Nice millet, nice şahsiyet geldi geçti. Dünyada batıl olduğu gibi hak da kıyamete kadar olacak. Bizler istikametimizi bozmadan, hak yolundan ayrılmadan, zalimlerin metotlarını benimsemeden bu davayı sürdürmek zorundayız. Merhameti, şefkati, ahlakı, vicdanı bir an bile elden bırakmadan, her ne olursa olsun adaletten bir an olsun şaşmadan mücadelemizi sürdüreceğiz. Umut bizde yeşermeli. Sevgi ve kardeşlik bağları bizde filizlenmeli. Üstad Necip Fazıl'ın dediği gibi, ey insan, sana son sığınak, son peygamberin hırkasında. El emin olan, sadelikten, mütevazi yaşamaktan bir nebze uzaklaşmayan, cesareti, vefayı, tevazu ve cömertliği hiçbir durumda terk etmeyen Peygamberimizin yolu bizim de yolumuz olacaktır. Varlığıyla tüm beşerin hayranlığına mazhar olan Hazreti Peygamber Efendimizin güzel ahlakı, sağlam karakteri, güçlü imanı gün geçtikçe daha çok hayatımızın merkezine yerleşecektir. Bunun bilincinde olan siz gençlerimizin varlığının giderek çoğaldığını gördüğümüz müddetçe inanın gözümüz arkada kalmayacak.
Rabbim bizleri Peygamber Efendimiz'e layık hayırlı ümmetlerden eylesin. Yüce Mevla'dan Peygamberimizin şefkatine nail olmak için ruz mahşerde ona mahcup olmamak için dua ediyorum. Bu yarışmaya katılan, Siyer-i Nebi için emek sarf eden tüm kardeşlerimi bir kez daha tebrik ediyor. Bu anlamlı organizasyonu düzenleyenlere teşekkür ediyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Rabbim cümlemizi Peygamber Efendimiz'e layık olandan eylesin. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.
Konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, sizi birkaç dakika daha sahnede misafir etmek istiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımıza günün anısına Çekmeköy Belediye Başkanımız tarafından hediye takdimleri olacaktır. Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Poyraz davet ediyorum. Buyurun efendim. Mehmet Çelebi koleksiyonundan Meryem Nevruzi'nin hat tablosunun takdimidir efendim. Efendim, şimdi de Sayın Cumhurbaşkanımızın yarışmada ilk 5 dereceye giren